Herkese merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz, nasıl gidiyor hayat? Şimdi ben size bugün e, bu Ecrou ajandamın genel olarak bir turunu göstermek istiyorum. Ivır zıvırlarım, materyallerim, her şeyim burada. E, o turunu gösterdikten sonra genel olarak bu zamana kadar ne yaptığımı gösterdikten sonra da e, iki bin yirmi dörtte bunun kalan kısımlarını nasıl kullanacağımı göstereceğim. Çünkü şöyle bakalım. Şu kadarını kullandım, bu kadarı kaldı ve, e, iki bin yirmi dörtte ben artık, e, biliyorsunuz daha önceden gösterdiğim Kimbor ajandamı kullanacağım. Bunu. Ve dolayısıyla burada bütün, e, takipler hepsi var. E, işte Ocak ayı takipleri direkt olarak başladım. Her şeyi yapıyorum burada. Bütün burada yaptığım bütün takipleri burada yapıyorum gün gün. Bu arada şey, şunu da göstermek istiyorum. Geçen gö-, e, videomda burayı haftalık olarak yapmışım mood takibini. E, hiçbir kimse de bana demedi ki yanlış yapmışsın, bu günlük ajanda. E, ama tabii hani siz de nereden bileceksiniz bunun günlük olduğunu, belki tam anlayamamışsınızdır. Bu mesela bir Ocak. Bunu bir Ocak için yapıyorum. Sonra aynısını iki Ocak için, üç Ocak için. Ben bu şekilde bir hazırlık yaptım ama bundan sıkılabilmem çok yüksek. Sıkılabilite olan oranım çok yüksek. Çünkü tek tek her gün bunları mı yazacağım diye düşünebiliriz. Belki haftalık olarak hepsini hazırlayabiliriz. Çünkü farklı farklı stickerlar yapıştırıp bunları böyle oynaşmak bayağı eğlenceli oldu. Benim hoşuma gitti. Ee, bakacağız. Fakat hani burada söylemek istediğim şey şu. Mood'u, e, iki sıra bıraktım. Yani oraya mesela şey yazacağız. İşte on üzerinden sekiz, yanına da işte çok mutlu gibi bir şey yazacağız. Hani, e, ya da işte mutlu, işte üzgün gibi bir şey yazacağız. Ama buradaki gibi böyle haftalık bir takip olmayacak. Velhasıl çok uzattım. Bu yaptığım takipleri ben normalde bu ajandamda yapıyordum. Şimdi onları size göstereceğim. Şu şekilde takipler yapıyordum. Dolayısıyla artık bu ajandaya gerek kalmadı. Fakat biz bunu bu kadar kullanmışken devamını bir şey için kullanmamız gerekiyor. Çünkü tek hani böyle bitsin, yarım kalsın istemiyorum. Şimdi önce bir bakalım. Biraz da sizinle birlikte de düşüneceğim. Ama hani şey, e, genel olarak bir turunu yapalım öncesinde. Ondan sonra arkasından başlarız. Şimdi önce böyle bir kapak sayfası yaptım. Buraya birkaç tane işte, e, motive edici işte sözcük, cümle gibi şeyler yazdım. Sonrasında Ağustos ayı yirmi bir Ağustos'ta buna başladık arkadaşlar. Bunu birkaç kez gösterdim ama ilk kez bu videoda bu ajandayla karşılaşıyorsanız Ecrou ajandamı, e, şu anda Ecrou adlı mağaza, eskinin, eskinin Yoyosa adlı mağazasından aldım.
E, kağıdı çok kaliteli değil. E, fakat hani şöyle ellediğimiz zaman böyle dolma kalemle uyumlu kaygan bir kağıt değil. Fakat benim dolma kalemlerimin hiçbirisini arkaya geçirmiyor. Sadece pilot Iroshizuku'lar, yani böyle çok akışkan mürekkepleri arkaya geçiriyor. Onları da kullanmamaya çalışıyorum. Siz de ona dikkat edersiniz. Şimdi burada şu sol tarafta spor takibini yaparken sağ tarafta da kitap takibini yaptım ben. Birkaç şey böyle devam ettim zaman. İşte burada da yapılacakları yazdım. Sonrasında burada birkaç tane şey takip ettim. E, kendi hayatımla ilişkili olarak. Ve arka tarafa da şeyleri yazdım. E, kalemleri yazdım. Bir zaman bu şekilde devam ettim. Bakın burada e, çok tatlı stickerlar kullandım. Bunları vanilya, e, Vanilya Store gibi bir yerden almıştım. Bu küçük dükkanlar var ya, ben aslında hani farklı farklı yerlerden alarak herkese destek olmaya çalışıyorum. E, o yüzden hani bunu mesela Tuyuko'dan almıştım. Su Atelier'in stickerları. Farklı farklı stickerlar görebilirsiniz buralarda. Sonra burada da öyle devam ettim. Ondan sonra dört Eylül haftasında farklı bir şey olarak mood takibini sokmuşum. Bu stickerları da Ecrou mağazasından e, sevgili arkadaşım Deniz bana doğum günü <laughs> hediyesi olarak almış. Çünkü bu haftalarda doğum günüm geçmiş. Hiç üşenmedim. Bunu her ay yap, e, her hafta yaptım arkadaşlar bu şekilde. E, daha sonrasında bakın burada yine sporlarımı, kitaplarımı takip ettim. Günlük yapılacakları takip ettim ve şey günlük diyorum, haftalık. Ve burada tracker ve moodlar. Buradaki stickerları da mister D I Y'dan almıştım. Genellikle böyle ince olup sayfayla bütünleşen stickerlar e, tercih ediyorum ki arkaya çok fazla geçirmesin. Bakın bu sayfayı çok beğeniyorum. Çünkü e, şu stickerları, şunları, şunları hepsini ben e, kendim çıktı aldım. Sadece şu kısımlar hazır. Şunların hepsini ben çıktı aldım. Pinterest'ten bunları bulup e, zaten her yerde var bu stickerlardan, hani şeylerden, resimlerden. Bunları yerleştirebilirsiniz. Yani ben yerleştirdim, hoşuma gitti. Buralarda da işte böyle ikiye bölmüşüm mesela. Şurada highlight, burada YouTube şeklinde. Çünkü artık hayatıma dahil oldu mesela. Bunları da yapmaya başladım. Çok hoşuma gidiyor. Sizlerle bunları paylaşabilmek. Umarım sizin de hoşunuza gidiyordur. Şöyle bir heyecanlandım ve sevindim. <laughs> E, şu ayıcıklar, şunlar e, yine o Vanilya e, e, Store'dan aldıklarım. Şunlar ise mister D I Y'dan aldıklarım. Ha, şunlar da yine Vanilya Store'dan. Şunlar mister D I Y'dan. Ee, aa hayır, bunları bana Selim'e hediye etmişti. Bir gün bir Kadıköy buluşmamızda e, bana ve yanımdaki arkadaşlara bu tatlış kedileri e, armağan etmişti. Hatta şunu falan da. E, şunu. Aynen. O yüzden hani ben böyle arkadaşlarımdan gelen hediyeleri de buralara yapıştırmayı çok seviyorum. Onlara bakınca onları hatırlıyorum. Ha, bu arada bunlar da washi. Onları da çeşitli yerlerden alıyoruz. Sonrasında dedim ki ben bunları böyle tek tek yapıyorum.
Birazcık da aylık sayfa ekleyeyim. Çünkü mesela Ağustos ve Eylül ayında hiç yoktu gördüğünüz üzere. Sonra Ekim'den itibaren aylık sayfalar yapmaya başladım. Buraya genel olarak yaptıklarımı yazdım. Yani yapacaklarımı yazdım, işlerimi ve bil-, biliyorsunuzdur belki, bilmiyorum. Bu diğer Mad Notebook'un cep ajandası ile birlikte ben bu, e, ajandayı kullanmıştım. Fakat gelin görün ki bunun aylık görünümüyle bunun aylık görünümünü eş zamanlı olarak götürmek zorunda kaldım. Dolayısıyla ama bundan hiç gocunmadım yani, yaptım, hani olur, sıkıntı yok, yazmak olsun bizim işimiz. Fakat bu sene, e, ayrıca burada hani iki aşamalı olarak bunu tutmayı düşünmüyorum. Bakın burada da var çünkü aylık görünüm. Burada da var. Dolayısıyla bir daha çizerek hani buraya yapılacakları yazma anlamında bir aylık görünüm düşünmüyorum. Fakat birazdan göstereceğim ne tarz bir görünüm düşündüğümü. Sonra buraya dedim ki işte okuduğum kitapları yazayım dedim. Ondan sonra işte, e, mürekkepli dolma kalemleri yazayım dedim. Bakın hiç geçirmiyorlar arkaya yani bu mürekkepli dolma kalemler. Tek tek buraya denedim. Buraya denedim. Hiç geçirmiyor. Sonra bu, hatta bu video var kanalımda. Bunu yaptığım video. Ee, unutmazsam bırakayım bir yerlere. Burada spor tracker, işte tek tek yaptıklarımı, ne yaptım bunları gösterdim. Sonra reading tracker tek tek yana doğru yazdım. Sonra bunlardan sıkıldım. Bu şekilde yapmak istemiyorum. Şu şekilde yapmak istiyorum dedim. Tekrardan başa döndüm. Ama en azından bir deneme yaptım yani. Ben denemeleri seviyorum. Buradaki stickerlar AliExpress. Şuradaki washi gibi olan şeyler AliExpress arkadaşlar. Sonra bir memories, e, sayfası yaptım. Bu hoşuma gitti. Bunu birazdan deneyeceğiz başka türlü. Ee, ve belli bir şekilde devam etti. Buraları hızlı geçeyim artık. mister D I Y stickerlar. mister D I Y stickerlar. Bunlar neydi? Aa, ben bunları Yunanistan'da küçük bir kırtasiyeden almıştım. Ee, bazıları çok böyle kalın çıktı ama bunlar bayağı iyi böyle. Tek tek buralara yapıştırdım. Güzel oldu. Bunlar mister D I Y. Sonra Kasım'ı yine bu şekilde, e, aylık görünüm yaptım. Bunun da videosu var kanalımda. Sonra tek tek bu şekilde ilerledim arkadaşlar. Her haftayı tek tek. Şu kız sticker çok güzel bence. Bu da. Bunları da June Journal'dan aldım. June Journal. Dolce Vita e, kızları. Çok tatlı bunlar. Ve Aralık. Aralık mesela çok boş gibi görünüyor. Çünkü genellikle öteki ajandamda. Yani şu Mad Notebook'un ajandasında tuttum. Yine boşlukları doldurulum. Ama hani, ee, zor oluyor gerçekten bu şekilde olması. Diğer stickerlarımız. Şu stickerlar çok güzel. Bunları da mister Yok, Ecru'dan aldım bunları.
Bunları Hakikat Bakırköy'den aldım. Ve artık e, bu son hafta artık iki bin yirmi dörde geçeceğiz. Şimdi ben de dedim ya başta size bunu işte dedim hani e, ilk kısımda artık şey olarak yapacağız. Yani burada artık haftalık olarak devam etmeyeyim. Ama bunu da bir şekilde kullanalım. Nasıl kullanalım? Ben dedim ki hani memoriesleri bu şekilde yazdım. Yani mesela kısa kısa. İşte bugün Bakırköy'e gittim. E, mutlu oldum mesela. Ya da işte ne bileyim sahilde gezdim, kitap okudum gibi. Her güne bir, e, bir iki birkaç kelime yazalım dedim ve böyle bir memories e, sayfası oluşturdum. Sonra dedim ki dur ben bunu kameraya çekeyim. Hani siz de görün. Bu şekilde e, Dolunay, sevgili canım Dolunay bana böyle e, küçük stickerlar hediye almış. Daha doğrusu buluşmadaki bütün herkes almış. Bakar mısınız bu şekilde küçücük. Ay durmuyor bile. Bunlarla süsledim. Hmm, bu şekilde bir aylık plan yaptım. Şimdi bunun aynısını bir tane de spor için yapacağım buraya. Onu da sizle yapalım hadi. Ee, aslında kitap için de yapmayı düşünüyordum. Ta ki bu videoyu açana kadar. Sonra aklıma şey geldi. Zaten ben bunun benzerini, şuraları kapatıyorum. Ee, ben bunun benzerini şeyde tutacağım zaten. Ee, şu o kitap okuma günlüğümde tutacağım, Nuna defterde. Bu da bozulacak <laughs> zaman buldu. Bakıyorum. Bazen bakın böyle şeyler arkadaşlar çekerken sert çektiğiniz için ya da bu tarz bir şey olduğu için bozulabiliyor. E, şu anda böyle benzer bir durum yaşıyoruz. Bakayım düzeldi galiba. Heh. Bu gene içlerinde kaliteli olan bir e, şey. Bunu Genç Ofis'ten almıştım ben. Bayağı tatlı şeyler vardı orada. Hani bir nebze kaliteli. Eğer kaliteli olmasaydı mesela bu tekrar düzelmezdi yani. Tipi için aldığımız bir Tipex. Ben bu sene anca buraları kapattım bununla yani. E, çünkü şey yazmışlar hep güzel görünmüyor. Neyse şunu aldık. Hı. Şimdi e, tekrardan buraya yine yirmi üç iki bin yirmi dört Ocak dedim mesela. Bunu her ay için yapalım dedim mesela. iki bin yirmi dört Ocak Memories. Şimdi bir de spor. Çünkü ben sporu yoğun bir şekilde yaptığım için bunu takip etmek istiyorum haliyle. Eee... Ama işte hani başka ne yapabiliriz? Eğer sizin bu konuda önerileriniz varsa bunu duymak isterim arkadaşlar. Benim için önemli çünkü. Tipex'lerin üstünden yazdığımız için de birazcık kötü oluyor ama olsun. Şuraya şey yazalım daha küçük.
Evet. Biri Türkçe, biri İngilizce, artık takılıyoruz. <laughs> Çok önemli değil ya. Hani artık olduğu kadar. Şöyle yapalım. Hmm. Ben şimdi bu okuduğum kitapları, e, okuduğum reading tracker, yani her sayfa, her gün kaç sayfa okudum, okudum mu, okumadım mı, işte bu tarz şeyleri e, diğer Nuna defterimde tutuyorum. Sizinle o videoyu da paylaşmıştım. E, görmeyenler için yine bırakmaya çalışayım. Hatırlarsam. O da şu defter. Şöyle hatırlatayım. Burada tutuyorum. Bunu ayrıca hani tek tek tutmaya gerek yok. Ama hani yapmam gereken başka bir şey düşünüyorum mesela. Hani her gün yapmam gereken ya da en azından her gün yapmam gerekmese bile bunu alışkanlık haline getirmek istediğim bir şey düşünüyorum. Ee, o da akademik çalışmalar. Dolayısıyla hani belki bu kısma e, ön plana alabilirim. Şuradan kopya çeksem çok tatlı olabilir. Arka taraftan. Nereye kadar yapmışım? Şuraya kadar. Tamam. Ya bu işler arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş. Gene şuraya kadar geliyor. Bu işler deli iş arkadaşlar. Benim bu işte işlerimi çok sevmeyen, işte yani çok sevmeyen derken tabii ki herkes, etrafımdaki arkadaşlarım böyle şeylere benim saygı duyan insanlar. Öyle insanları arkadaş olarak seçtim. O yüzden de çok mutluyum. İyi ki var her biri. Ama mesela bunlardan çok fazla hoşlanmayan, yani yapamayan, kendisi de aslında yapmak isteyen ama yapamayan arkadaşlarım bana diyorlar ki Nur sen ne yapıyorsun? Aha, yamuk yaptık. Çünkü şu an ayakta sizin için kafamı sokmamak için, yani benim için bu artık bir şey haline geldi. Takıntı gibi bir şey. Kafamı <laughs> sokmamak için şey yapıyorum. E, ayakta yapıyorum arkadaşlar. Bence daha iyi oluyor ama o zaman da çizgiler yamuk yumuk oluyor. Bu da hoşuma gitmeyen bir durum. Ee, bilmiyorum ki sevgili arkadaşlarım başka türlü nasıl yapıyorlar. Önerileriniz varsa bunu almak isterim. Çünkü bence dünyanın en zor şeyi çizgi çizerken kafanı sokmamak otururken. Çünkü düz çizmen gerekiyor. Tamam mı? Bu bir büyük bir sorun yani. Nitekim şurası az oldu mesela ama ne yapalım? Kaç tane olacakmış? bir, iki, üç, dört. Yani şöyle. Kaç santim?
Siz kendi şeylerinizi bitirdiniz mi? Ee, bu ayarlamalarınızı, işte ajandalarınızı. Mesela bazılarınız şey yazıyor, acayip hoşuma gidiyor. İşte senden bakarak şunu yaptım falan. Ya çok tatlısınız ya gerçekten. Hani keşke onları benimle paylaşsanız mesela. Instagram'ım rengarenk dünyamız. Ee, oradan D M'den yollayabilirsiniz. Ondan sonra kendi yaptıklarınızı işte post olarak paylaşırken beni etiketleyebilirsiniz. Aşırı hoşuma gider ve çok mutlu olurum arkadaşlar. Ee, işte şöyle bir şey yaptık falan. Hani sonuçta bunları hepimiz yapıyoruz. Kimse kimseden esin, hani birisinden kopya çekmiyor yani. Bu bir sorun değil. Zaten o yaşı da geçtik bence yani. Paylaşırsanız çok sevinirim. Çünkü bunlar bizim ilham kaynaklarımız. Bir işi yapabilmek için kendimize verdiğimiz, e, tetikleyici unsurlar yani. Haydi diyoruz işte bunu yapalım birlikte. O zaman daha güzel olur. Çok güzel oldu bence. Bir kısım <laughs> uzun, bir kısım kısa. Neyse sorun değil. Kısa kısa şeyleri yazacağız. Sporları. Günleri yazalım. Mesela burası spor takibi olacak. Yani işte şu gün tenis oynadım. Bugün spinning'e gittim. Bugün şunu yaptım falan diye. Ee, ben çok fazla kilo verdim arkadaşlar. İki senedir sırf diyet ve, e, sporla büyük kilolar verdim. O yüzden de elimden geldiğince hayatıma sporu entegre etmeye çalışıyorum. Yani çok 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 yoğun olduğum zamanlarda bile, e, bu konudan hani hiç ödün vermemeye çalışıyorum. Mesela ne bileyim uykumdan ödün veriyorum, spordan vermiyorum gibi gibi. Ee, ve bence böyle yaparsak ancak bir şeyi alışkanlık haline getirebiliyoruz. Ee, o yüzden sizin de hani bir şey yapma, yani böyle dışarıdan konuşmanın çok kolay olduğunu biliyorum. Ben ama çok kolay bir şekilde bunu alışkanlık haline getirmediğim için sanırım bu konuda bir söz söylemeye hakkım olduğunu düşünüyorum. O yüzden konuşuyorum. Çünkü ciddi kilo verdim yani. Önceki halimi belki, e, biliyorsunuzdur. Belki videolarımı iyi takip ederseniz önceki kilolarımı görebilirsiniz. Bir ajanda videolarında mesela göstermiştim. Durun bir su içeceğim izninizle. Mesela burada hydrate or die demiş. <laughs> Bunu görünce aklıma su içmek geldi. Zaten şu spor stickerlarını da buraya bıraktım. Yani ben böyle bir şeyle çok ilgili olmasına önem vermiyorum açıkçası. Mesela fotoğraf makinesi var. Problem değil. Yani burada önemli olan şey benim gözüme güzel görünmesi. Ama en azından bunlar bir nebze de olsa sporla ilişkili stickerlar olduğu için buraya bırakmıştım. Öteki tarafta kullanmadım bir önceki sayfada.
Yani şunu demeye çalışıyorum. Mesela öyle bir video çekmeyi de düşünüyorum açıkçası. Yani bir şeyleri nasıl alışkan, alışkanlık haline getiririz? Yani ee, çok fazla işte bir şey yapmak istiyoruz ama yapamıyoruz. Bunu nasıl hayatımıza entegre edebiliriz? Çünkü ben yapmak isteyip yapamadığım birçok şeyi entegre ettiğimi düşünüyorum son zamanlarda. O yüzden de e, bunu da sizle paylaşırsam hani belki bir şekilde e, şey olur. Sizin için de e, ilham kaynağı olur diye düşünüyorum. O yüzden böyle bir video çekeceğim. Yani en azından çekmek istiyorum. Bu stickerları da AliExpress'ten aldım. Bir kutu halinde geliyor. E, kutu da çok güzel. Teneke bir kutu. Bunları da buralara böyle serpiştirmek istedim. Tamam mı? Bu da böyle olsun. Ee, şimdi biraz daha şey koyalım. Küçük stickerlardan koyalım. Sevgili Doruş'umuzun aldığı. Bu da böyle Ikea'dan şey aldım. Şu kutulardan aldım. Şimdi hadi gelin sizle sticker arayalım. Şuralarda var mı mesela? Kitap var. Kitap işlerini geçtik. Onu öbür tarafa yapacağız. Hani. Ha, şurada bir tane sporla ilgili bir şey vardı. Mesela stickerları alırken de hani onlara bakarak alıyorum açıkçası biraz. Yani işte şurada kullanırım, burada kullanırım. Tabii ki bazen abartıp çok fazla alabiliyoruz. Bak burada. Ama en azından işe yarayan bir şeyler almayı tercih ediyorum. Yani işe yarayan derken kullanacağımı düşündüğüm. Mesela çok fazla tenis oynuyorum. Hatta o yüzden dirseğimi sakatladım. Şuram çok ağrıyor. Ee, ciddi anlamda şu anda bile şöyle yapmakta zorlanıyorum. Bu benim için ilerleyen aşamalarda bir problem olabilir. Ee, oynamamam gerekiyor. <laughs> Ee, bunu biliyorum. Fakat hani artık dedim ya az önce, öyle bir hal aldı ki arkadaşlar durum. Bırakamıyorsunuz yani. Sürekli oynamak istiyorsunuz ya da işte spor yapmak istiyorsunuz. E, bu da bir müddet sonra bir problem haline gelebilir. Ee, ya zaten biz böyle hobilerine işte bağlı olan, hobilerini seven, onlarla vakit geçiren, işte bir şeyleri sonuna kadar abartan insanların en büyük problemi bu. Biz ya hep ya hiççiyiz. Yani ya çok yüksek kilolara geliyoruz, işte ben en azından, ee, ya da işte çok zayıflayıp böyle aşırı derecede şey sahibi oluyoruz. İşte hastalık derecesinde spor tutkunu ya da ne bileyim işte bir şey oluyor mesela, hiç kesinlikle tatlı yemiyorum falan. Hani Bugün mesela yılbaşı. Ee, yani yeni yıl, otuz bir Aralık öyle diyeyim. Herkes mesela şunu yeriz, bunu yeriz falan diye planlar yaparken ben daha nasıl sağlıklı beslenebilirim kafasındayım. Bu o yüzden şeyler, sağlıklı beslenmeyle ilgili şeyleri de buralara serpiştirdim. Bence bu bayağı iyiymiş. Ben bunu mister D I Y'dan aldım. Ee, güzel bir sticker sheet'miş. Şuraya tenis toplarımızı da koyalım. Ya bir kere içinde tenisin olduğu bir sticker sheet bulmam bence çok başarılı. Çünkü hiç yok. Ben daha önceden göremedim. Bunlar çok küçük ya. Alamıyorum. Şundan hemen. Evet. Şu cımbız hayat kurtarıcı gerçekten. Çünkü hem tırnaklarım kısa, hem de şeylere zarar vermek istemiyorum. Stickercıklara. Çünkü çok tatlılar. Yani böyle küçük küçük parçalar yapmışlar. Bunları mesela Hobonichi'lerinizde, ne bileyim işte diğer ajandalarınızda kullanabilirsiniz. Eğer küçük bir sayfaya doldurmanız gerekiyorsa. O açıdan iyi oluyor bence. Büyük stickerlar daha zor oluyor. Evet, böyle bir spor sayfası yaptık. Bence çok güzel oldu. Aslında şunu şuraya koyabilirmişiz. Bakayım çıkıyor mu? Evet. Çünkü Memories'te daha böyle fotoğraf, hani anı sabitleme gibi. O zaman hemencik buraya <laughs> başka bir sticker gelsin. Spor yapsın. Evet, böyle anlık değişimler olabilir. Şimdi bunu bu şekilde bitirmiş olalım arkadaşlar. Bir tane de eğer istersem, yani karar veremedim şu an. Çünkü eğer mesela şu şey dedim hani akademik olarak ama hani şu gün şunu yaptım, bugün bunu yaptım, bu beni sıkar mı acaba? Yani onu da işte alışkanlık haline getirmem gerekiyor aslında. Hani nasıl bunları getirdiysem, ellerim de baksanıza hemen kirlendi. E, fakat işte birazcık çok canım istemiyor. <laughs> Böyle bu kadar da doğal video çeken de yok bence yani. Hani şöyle yani onu yapmak istiyorum ama eğer işte şey olursa diye, e, beni sıkar da daha az yapmak zorunda kalırsam diye yapmıyorum. Ama yaparsam sizinle paylaşacağım, söz veriyorum. Ee, böyle bitirmiş olalım. Yeni yılın, e, iki bin yirmi üçün son gününden size hoşça kal derken yeni yılın bol bereket, güzellik getirmesini diliyorum ve sağlık. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Arkadaşlar dayanamadım ve çektim. E, yaptım yani. Size de göstereyim. Bu şekilde oldu. E, çünkü dedim ki bir şeyi dedim devam ettirmek istiyorsun. Bir şey yapmak istiyorsun. İnsanlara böyle yapın işte e, takip ederseniz bu şekilde daha iyi olacak. Hani sizin için daha iyi alışkanlık kazanacaksınız diyorsun. Niye yapmak, e, kendi yapman gereken şeyi yapmıyorsun dedim ve bunu yaptım. Bence gayet iyi oldu. Umarım takip edebilirim, yapabilirim. E, tekrardan öpüyorum sizi. Görüşürüz.